Selamun aleyküm. Videolarımıza yapmaya devam ediyoruz. İşte ne demiştik? Aytunç Altındal, Hazreti İsa, Mesih olma olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Yani bu kadar Hristiyanlıkla uğraşan, Hristiyanlığın içindeki şirki yıkmaya çalışan, background'ını, gelmişini, geçmişini araştıran, yani eğer şöyle bir şey olsa sümme aşağı, yani Hazreti İsa hayata gelmek istese tekrar, bakın Aytunç Altındal'ın yerine gelmek ister. Yani o derece. Artı şeyi takip ediyordum. İşte Aytunç Altındal'ı takip ediyorum. Acaba bir şeyler yakalayabilir miyim diye. Bakın ne yakaladım ben. Çok çok manidardır yani. Bakın dinleyin.
Enteresandır ki biz de oturalım.
Evet.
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 Bir de bu 13'lerden gittiğimiz zaman ben de bir şeyler ekleyeyim siz otururken.
Buyurun.
Kartal var. Bende 1 dolar var. Kamera yakından alabilirse.
Bende diyor 1 dolar var diyor. Allah Allah. Sana ayın 14'ünü soran mı oldu? Zaten orada kocaman ekranda doları, yani şu görmüş olduğunuz ekranda doları araştırıyorlar. Ama Erkan Bey ne diyor? Durun bir dakika. Bende 1 dolar var. Allah Allah. Niye 10 dolar değil, 20 dolar değil de 1 dolar acaba? Manidar.
Biraz daha aksiyonumuz şey olsun.
Ayağındaki şeyler de 13.
Kartalın ayağındaki iki tane şey var. 13 tane ok ve tuttuğu bir bitki var. Görüyorsunuz elinde bir dal. Bunda da 13 tane yaprak vardır. Yine 13'lerden gittik abi.
Evet.
Aytunç abi. Yine şöyle bakacak olursak bu aslında bir çok önemli bir masonik şifredir arkadaşlar.
O kadar. Evet.
Yani şuna bakın. Kartalın kanatlarına baktığınız zaman görebiliyorsanız 1 dolar alır, bunları incelersiniz daha sonra.
1 doları gösteriyor ve ne diyor bize? Bu diyor masonik bir şifredir diyor. Komple bakın 1 doları gösteriyor. FETÖ cemaatinde de yok muydu 1 dolar? Biz demiştik. Ta bunu ne zaman söylemiştik? FETÖ'nün küresel güç, Amerikan derin devlet yapısı altında olduğunu ta 2009'larda Hayrat Vakfı, yani Risale-i Nur'un Hayrat Vakfı'ndaki o Allah dostları Fethullah Gülen'in nasıl bir şempanze olduğunu zaten ta 20 sene önce, hatta 30 sene önce Altun Başak söylüyor. Hüsrev Altun Başak diyor ki o bir ajandır diyor ama işte devletin içindeki yani istihbarat çalışmaları çok zayıf arkadaşlar. Hakikaten çok zayıf. Bakın ne diyor? 1 dolar diyor. Yani gözümüzün içine soka soka diyor ben FETÖ'cüyüm diyor yani. Bundan başkası var mı yani? Başka bir anlatım var mı bunun arkadaşlar? Dinleyelim.
33 tane tüy göreceksiniz. Bu da 33. derecede masonluğun en yüksek rütbesinden bahsediyor.
Evet.
Yine yukarı çıktığınız zaman yine yıldızlarda 12 tane şifre göreceksiniz. Bu 12 aynı zamanda Amerikan bayrağının çok önemli sembollerinden bir tanesi. Şimdi bu 13 aslında şöyle sevginin sembolü ve aynı zamanda da İsrail'in birliği anlamına da gelir. 13'ten de böyle bir bahsetmek gerekirse.
Normalde 12'dir. 12 sırt.
Yani arkadaşlar olay anlaşıldı galiba. Pek de konuşmaya gerek yok. Ben aslında şeyi yakalamaya çalışıyorum arkadaşlar. Aytunç Altındal'ın Hazreti İsa olma olasılığını yani bir netleştirmeye çalışıyorum. Videolar dinliyorum. Ama yani bu karşıma çıkınca bir hani Joker gibi böyle bir 10 puan nasıl artık o söyleniyor böyle onu değerlendirmek istedim yani. Tık diye düştü. <laughs> Hani balığa gidersin ya olta atarsın da ne çıkarsa kısmetime diye <laughs> yani bu çıktı. <laughs> FETÖ'cü çıktı. <laughs> Şimdi bir dakika. 2.59 mu? Buraya ben bir not almışım arkadaşlar. Burada Aytunç Altındal'ın bir söylemi daha var. Bu da çok manidar. 1.59 diyordu bakalım.
Ve kader ile alın yazısı bağlantısına baktığımız zaman alın yazısı dediğimiz hadisede ortaya çıkan o şekiller şu veya bu şekilde orta çağda kaderin şahısların yüzüne yansıması olarak ele alınmış. Anlatabildim mi?
Evet.
Yani şu şahsın suratına Tanrı böyle bir imaj vurmuş. Neden? Çünkü Tevrat'ta ve İncil'de insanın Tanrı'nın imajından doğduğuna, ortaya çıktığına inanılıyor.
Bir de galiba bir saniyesi mi var? 2 saniyesi mi var? Tam bakalım.
Dolayısıyladır ki her insanın suratında bir imaj vardır. Almak sadece ve sadece okültistler tarafından, ezoteristler, sufiler veya İslam havası içinde yer alanların yaptığı, yapabildiği bir hesaplamadır.
Havasül havas belki, değil mi?
Demin Ömer güzel bir noktaya değindi. Hani başınıza Hazreti Ömer örneğini verdi.
Evet.
Kader değiştirilebilir mi? Soru burada.
Evet.
Bakın iyi dinleyin arkadaşlar.
Kaderinizi değiştirebilir misiniz?
Değiştirebilir misiniz?
Ha, şimdi kaderinizi mesela onlar Şimdi dua meselesi, sadakayı biraz bir kenara koyalım ama dua meselesi çok önemlidir.
Dua ve sadaka mesela.
Çünkü kişi İslam dininde dua eder. Hristiyanlıkta da dua vardır ama farklıdır. Yahudilikte bildiğimiz anlamda dua yok. Başka bir olay var. O başına ne geleceklerini öğrenmek amacıyla okur yani.
Ama Hristiyanlarda var. Mesela İsa Aleyhisselam şey diyor.
Ama Hristiyanlarda var.
Mesela dua edin ki sınanmayasınız.
İsa Aleyhisselam ne diyor? Bakın Hristiyanlar da var diyor. İsa Aleyhisselam'ın dediğini aslında Aytunç diyor orada bakın. Aytunç diyor ya arkadaşlar bakın. Şimdi hakikaten bunlar çok önemli konular. Bakın Hazreti İsa'nın, Hazreti Deccal'ın, Dabbetül Arz'ın, Mehdi Aleyhisselam'ı bilmek hakikaten kolay iş değil bunlar bakın. Şimdi Aytunç Altındal'ın Hazreti İsa olma olasılığı o kadar yüksek ki. Ama şimdi ben bunu nereden yakalıyorum? Deccal'den yakalıyorum. Çünkü Deccal'ı yakaladığım için arkası da çorap söküğü gibi geliyor. Yani bir de pek de saf bir adam değilim yani. Öyle hissediyorum. Yani bazı konularda çok safım ama yani nedense bu tür böyle dini konularda komple teorilerinde hoşuma gidiyor. Hani bir insan gider mesela balık tutmaya gider. Birisi kahveye gider pişpirik oynamaya. Ne bileyim ya birileri gider hani hobi. Benim hobim bu yani. Ben illa birilerine böyle uğraşacağım, yakalayacağım, anlıyor musunuz? Hobim bakın şimdi. İyi dinleyin bakın arkadaşlar. Bakın. Hazreti bakın çok manidardır burası. Çok güzel bir şey yakaladık burada da.
İmtihan edilmeyesiniz.
Evet.
Yani Allah'a dua edin ki zor imtihanlarla uğraşmayın.
Evet. Evet. Şimdi İslam dinindeki duanın niteliği tıpkı şehitlik olayı gibi İslam dinindeki duanın niteliği nevi şahsına münhasırdır.
Karşılaşmayın.
Bakın.
Sadece ve sadece insana vermiştir.
İyi dinleyin.
Yani insan denilen varlıkta kaza ve kader nosyonları vardır. Bunu öğrenir. Nereden öğrenir? Bunu dininden öğrenir. Bunu çevresinden öğrenir vesaire. Şimdi gelirsek kaza ve kader ile alın yazısı bağlantısına baktığımız zaman alın yazısı dediğimiz hadisede ortaya çıkan o şekiller şu veya bu şekilde orta çağda kaderin şahısların yüzüne yansıması olarak ele alınmış. Anlatabildim mi? Yani şu şahsın suratına Tanrı böyle bir imaj vurmuş. Neden? Çünkü Tevrat'ta ve İncil'de insanın Tanrı'nın imajından doğduğuna, ortaya çıktığına inanılıyor. Dolayısıyladır ki her insanın suratında bir imaj vardır. Bu imaj Tanrı'nın verdiği, istediği bir imajdır.
Diğer kutsal kitaplarda nasıl yer alıyor?
Mesela Tevrat'ta mesela suret olarak geçer.
İşte suret diyoruz biz.
Suretinde diye yaratılış tekvin
Suretinde yaratılmıştır.
İmaj dediğimiz suret.
bölümünde de
Şimdi bir de Similitude var. Yani benzeşme hali var. Demek ki bir tanesi image, bir tanesi likeness dediğimiz olay. Biri kaderdir, biri kazadır bunların. Şimdi toparlarsak en önemli kısmına geliyoruz işin. Okült ilmindeki yeri.
Evet.
Kader dediğimiz olayda kaza faktörünü dikkate almak sadece ve sadece okültistler tarafından, ezoteristler, sufiler veya İslam havasının içinde yer alanların yaptığı, yapabildiği bir hesaplamadır.
Havasül havas belki, değil mi?
Demin Ömer güzel bir noktaya değindi. Hani başınıza Hazreti Ömer örneğini verdi.
Evet.
Kader değiştirilebilir mi?